Evet Kurtboğan. Bugün keşfe başlayacağız oğlum. Tamam mı? Bugün seninle bir keşif yapalım. Buraları bir tanı, öğren. Daha bol bol gezeceğiz. Gel oğlum. Hop benim benim oğlum lan. Ne oğlum? Ne oğlum? Ne oğlum? Hav diyor Allah. Küçücük bünyesinden nasıl ses çıkıyor şunun? Hop verin benim oğlum hiç. Şu, şu, şu gariplere bakar mısınız arkadaşlar? Ha, bir, birbirleriyle ısınıyorlar işte böyle. Evet, kurt bağın diklendiğine göre şuradan bir it geliyor. Evet geldi. Bir ta, ta, tanışın oğlum, tanışın. Aferin size. Aferin benim oğluma. Aslan benim oğlum. Aslan benim oğlum. Aslan sen lan. Lan ne kadar nazımsın sen lan. Aferin lan sana lan. Aferin benim oğluma lan. Lan bazıları da burada kartonun üstüne çıkıp yatmışlar. Amanin, amanin, amanin. Bak bunu, bunu herhalde birisi besliyormuş, bırakmış. Belli zaten. Yavrular da güzelmiş ha. Gerçekten de yavrular güzel. De niye bırakmışlar? Şunda kafası kalkıp kalkıp iniyor. Onda da bir rahatsızlık var. Bak bak kurt bağım. Bak bu da Poyraz oğlum. Bak bu da Poyraz. Bir, bir de ondan tanışalım gel. Poyraz. Bugün bozo yok oğlum. Bozo yok gel. Bozo yok bak bu efendi bu bir şey yapmaz sana gel. Gel. Poyraz baba. Aferin benim oğluma lan. Ne yaptın lan? Değil mi lan? Poyraz. Sa- bu sana hırlıyor ha.
Yo bu eline ipi gördü ya.
Yo yo Ramazan bu sana hırlıyor. Sen oradan çekil.
Bu sana hırlıyor aman diyeyim. Gel bakayım kurtboğan. Gel oğlum gel gel gel. Gel. Bir tanışın bakayım Poyraz'ına gel gel. Gel oğlum. Poyraz. Aferin benim oğluma. Ya sakin la. Sakin la. Dürzü. Bu, bu bozo değil oğlum, bozo değil. Bir şey yapmaz dur. Tamam la kurtboğan. Değil mi oğlum? Aslan benim oğlum. Gel bak gel kurtboğan. Bir koklaşın bakayım. Hadi. Poyraz. Poyraz başka zaman olsa ayağa kalkar arkadaşlar. Ee, neden kalkmadı? Şöyle biraz fiziğinden, müziğinden, kalıbından herhalde biraz ürktü. Ee, artık alıştığımıza göre teşhisleri böylece koyuyoruz arkadaşlar. Ee, yüzde bir milyon öyle oldu. Değil mi Ramço?
Hı hı, öyle oldu abi.
Aynen. Ee, kalıbından biraz çekindi.
Başka etler olsa kahar direkt çöker de.
Aynen, başka zaman cıvırlıyor kalkıyordu.
Evet, kahar çöker, indik buna bir şey yapmıyor.
Dürzü. <laughs> Dürzü. Hem oğlum. Hem Poyraz. Aslan benim oğlum la. Aslan la. <laughs> Bak dürzü sonunda kalktı, ben giderken yanıma geldi arkadaşlar. Aferin size la. Tamam sakin olun tamam mı? Sakin olun oğlum tamam. Aferin size. Aferin size. Tamam sakin sakin sakin. Sakin. Aferin size. Hadi bir tanışın bakalım. Bir tanışın tanışın tanışın. Aferin size. Heh, bir şey yok oğlum. Gördün mü bak bu boza değil yani. <laughs> Aferin size. Aferin benim oğluma. Dur. Sakin. Aferin size. Hı, koklaşın. Aferin. Aferin. Aferin size.
Aha, has kangal geldi bu.
Akıllı oğlum benim. <laughs> Aslan benim oğlum. Gel, gel, gel. Gördün mü lan? Neymiş? Bu da kurt boğanımış. Tanıştın mı? Değil mi oğlum? Benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum. Yok, hayır, hırlama yok. Niye hırlıyorsun? Dürzü. Dürzülük yapma. <laughs> Tam dürzü ya. <laughs> Hayvan daha bir şey demiyor lan. Gel lan. Gel, gel. Tamam, gel, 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 gel. Gel.
Babasının oğlu. Babasının oğlu. Kızan burada köpekler hep götürmüş Ramço.
Hey abi götürdü ya.
Aynen.
Burada olsaydı.
Bayağı bir köpek vardı da burada kızan almış götürmüş.
He.
Tanıştın mı lan? Ha? Poyraz. Bak bu da kurt bağ lan. Yürdüler. <laughs> Değil mi oğlum? Pito, pitonun tasması da yakıştı buna.
Hey abi.
Pitona ağır, ağırlık olmasın diye çıkarttım artık.
He.
Ne mi lan? Yürdü. Bak. Bu benim paşam gel. O benim sana. Bu benim yanımda gaza geliyor arkadaşlar.
He.
<laughs> Tamam tamam sakin sakin sakin. Arkadaşlar aradaki farkı görüyor musunuz? Şimdi kurt boğanda hem e, uzunluk farkı var, sal farkı var, hem de boy farkı var. Kafa, kafası, kafası da zaten iri. Hem de büyük e, ona göre. Çok aşırı yani.
Yanıma geliyor.
<laughs> Aferin sana. Ramço bu makine değil miydi? Makine dedikleri köpek bu değil mi? O da gidiyor. Yaklaşmıyor.
Ulan görünce hemen herkes kaçıyor.
<laughs> Kurt bu. Bunların hepsiyle tanış oğlum. Ha şu sar, sarı ge- genç burada. Bu korkusuz genç. Değil mi lan? Sarı olan. Aferin benim oğluma. Gel. Gel yanıma gel. Sarı olan bu korkusuz. Ramço. Maşallah var yani. Aslan. Ka ka karşıya dizilmişler bak.
Has kangallar orada işte.
<laughs>
Geliyorlar.
Hayvanlar üşüyor. Nereye yatacaklarını şaşırıyorlar. Yabam, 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 yabam. Kurtlarla bir tanış bakalım gel. Gel oğlum. Gel, gel kızım gel. Dişi. Aferin sana. Beğendin mi kurtboğanı? Ha? Kurtboğan sen de kokla oğlum. <laughs> Kurtboğanı yiyecekler la. <laughs> Arkadaşlar şuraya kurt boğanı bağladım. Ee, biz yanındayken fazla yanaşmıyorlar. Şöyle yanasınlar da bir birbirlerine koklasınlar diye bekliyoruz. Gelenlere bakın arkadaşlar. <laughs> No, no.
Bunlar da sıcak yerine bulmuşlar ki kalkmak da istemiyorlar.
Ee, şu sarı gelecek de gelemiyor. Bunlara bak, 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 bak. Birbirlerine nasıl destek veriyorlar bak. <laughs> Oo, karşı yığılmış. Şu iyi geliyor, gel, gel, gel. Kurt boğanın avlayışına bak. Aslanlar. Aslanlar. Tanışın kurt boğanla tanışın, kurt boğanla tanışın, hadi bak. Yok. Hepsi de kaçıyor abi, şu yaklaştı. Koklaş oğlum. Hadi bak. Arkadaşlar kurt boğanın yanında bir tane bizimkilerden birini gezdirmek lazım. Daha, daha ayıkamadı neyin ne olduğunu. O yüzden ee, bir tane yanımızda ya Pusat ya Yaman ee, Bozo'yla gezer miyiz bilemiyorum. Ee, İlla bir tane gezdirmemiz lazım. Yoksa kurt boğan yanımdan ayrılmıyor. <laughs> Değil mi oğlum? O, o zaman kameranın kadrajına çıkamıyorsun oğlum. Ben gidiyorum sen geliyorsun. Ya? Bak şunlara tanış, koklaş. Ben her zaman yanındayım oğlum, gel. Bu da, bu da hırlıyor bak bak. Yürzü.
Evet oğlum, senin yanına Yaman'la beraber bir dahaki sefere öyle gezelim, tamam mı? On sana e, güzel gezmeler olur. E, daha neyin ne olduğunu ayıkamadı. Ortama yabancı. Değil mi lan? Kurtboğan. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.